Cennet hayatı. Adem ve eşi Havva cennete yaratılmış ve orada yaşamışlardır. Cennette yaşarken Allah'ın emirlerine uymaları istenmiştir. Ve biz, ey Adem, sen ve eşin cennete yerleşin ve dilediğiniz yerde rahatlıkla yiyin. Ama bu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz dedik. Bakara Suresi 35. Şeytanın kandırması ve cennetten kovulma. Şeytanın kışkırtmasıyla Adem ve Havva yasak ağacın meyvesinden yemişler ve bu nedenle cennetten kovulmuşlardır. Biz de hepiniz birbirinizle düşmanlıkla beraber yeryüzüne inin. Sizin için bir süre barınak ve zevk olacaktır dedik. Bakara Suresi 36. Allah'ın Adem'e rahmeti. Sonra Adem, Rabbinden bazı kelimeler aldı ve Rabbi onu bağışladı, tevbesini kabul etti. Şüphesiz O bağışlayandır, tevbe kabul edendir, çok merhametlidir. Biz, hepiniz bu yerden, cennetten inin. Sonra size herhangi bir hidayet geldiğinde ve kim benim hidayetime uyar, onlara ne korku olacak ne de onlar üzülecekler. Ancak kafirler ve ayetlerimizi yalanlayanlar, işte onlar ateşin halkıdır. Onlar içinde ebedi kalacaklardır dedik. Bakara Suresi 38-39. Dünya hayatı. Adem ve Havva dünya hayatına yani yeryüzüne gönderilmişlerdir. Dünya hayatında yaşamaya başlamışlar ve çocuklarıyla birlikte insanlığın ilk topluluğunu oluşturmuşlardır. Çocukları. Adem ve Havva'nın çocuklarından bazıları Kur'an'da isimleriyle belirtilmiştir. Örneğin Habil ve Kabil'in hikayesi anlatılmaktadır. Peygamberlik misyonu. Adem peygamber insanlara Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmak için peygamberlik görevini üstlenmiştir. Ölüm. İslam inancına göre Adem peygamber ve eşi Havva'nın ölümüyle ilgili kesin bir bilgi verilmemiştir. Ancak geleneksel anlatımlarda onların dünya hayatında uzun bir süre yaşadıkları ve sonunda vefat ettikleri kabul edilir. Bu Adem peygamberin hayatının genel hatlarıdır. İslam inancında Adem'in insanlığın ilk atası olduğuna ve insanlık tarihinde önemli bir rol oynadığına inanılır.